Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle on sekizinci sezon Orta Doğu sunucusunda Fatih nasıl olunur bunu konuşacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı videomuza ve yorum atmayı unutmayın. Görüşleriniz bizim için önemli. Gördüğünüz üzere ekranlarımızda, e, kaç puanda Fatih oldum, kaç maçta, işte bütün istatistikler yazıyor. Hepsini şeffaf bir şekilde önünüze sergiledik. Yaptığımız işlem şu. on yedinci sezonun sonunda benim bir, e, dalgınlığım sonucu sunucumu yanlışlıkla değiştirdim. Bilerek ve isteyerek yapmadım ben bunu. Ama daha sonrasında baktım ki Avrupa sunucusuna geçiş yapamıyorum. Belirli bir süre var, kırk ya da altmış gün. Kaldım bu sunucuda. Takımla konuştuk. Ne yapalım, ne yapalım. Dediler oynayalım. Fatih'e deneyelim. Hazır sunucuya geçmişsin. Oradaki durumlar ne bir inceleyelim. Tabii güzel oldu. Maksimum elli ikinci sıraya kadar çıktım. Ancak bunun ekran görüntüsünü almayı unuttum. Ve altmış ikiye kadar olan bölüm kalmıştı. dört bin dört yüzlerdeyken, e, hatta dört bin dört yüz ellilerdeyken elli ikinci sırada falan olmam lazım. Sezonun sanırım ikinci ya da üçüncü günüydü bu olaylar. Avrupa sunucusuna göre farkı, e, Avrupa sunucusu iki yüz üç yüz puan kadar önümüzden gidiyordu. İki sunucu arasındaki farkta. Şunları söyleyebilirim. Ee, Orta Doğu sunucusunda insanlar bot sunucusu, işte görev yapma sunucusu gibi bazı karmaşık söylemler var. Fazla küçümsüyorlar ama bunların, e, hani bu şekilde hitap eden kişilerin düşündüğü gibi gerçekten değil. Hele ki Fatih ve As Ligi gibi üst düzey oyunlara denk gelmeye başladığınızda, yani sıralamadaki arkadaşlarla denk gelmeye başladığınızda öyle bir fightlar, öyle bir maçlar çıkıyor ki Avrupa'dan hiçbir farkı yok. Hatta bazı maçlar Avrupa sunucusuna göre çok daha eğlenceli ve sert fightlar vardı. Ben gerçekten çok zevk almıştım. Ekibim de aynı yorumdaydı. Ve chatte bizi izleyen, canlı yayın akışında izleyen arkadaşlarımız da aynı yorumları yazıyorlardı. E, takip eden kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bunu bilir. E, şunları söyleyebilirim başta. E, eklemem gerekir ki. Örnek olarak Avrupa sunucusunda Fatih olmak istiyor arkadaşımız. Sadece çerçeveyi almak için. Herhangi bir iddia, kanal vesaire bir durumu olmadığı için sadece ben çerçevemi alayım, bir kere hesabımda bir Fatih ünvanı olsun diye oynamak istiyor kişi. Ee, Avrupa'da başaramıyor çünkü sıralama çok hızlı gidiyor. Çok fazla oynayan insan var. Ee, bu tür düşüncede olan arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim ki direkt Orta Doğu sunucusunda arkadaşlar yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken gerçekten sağlam bir ekip kurmanız, ee, ekibinizin sizi desteklemesi ve yapacağınız maçlarda örneğin rush atacaksak rush'a sadık kalması, geri çekileceksek geride durmaya, savunma oynamaya sadık kalması.
Eğer ki plana sadık kalınırsa çok kolay olun, e, fatih olabilirsiniz. Olunur yani, hiç olmayacak bir şey değil. E, tabii şunu tekrardan söylüyorum. Avrupa sunucusuna göre yer yer daha sert fightlar oluyordu. Mesela örnek verebilirim ki bu ekran görüntümüz şu an yok. School'un orada Toki'lerde oyun sonunda sondan iki çember, üç çemberde kırk sekiz kişi yaşıyordu. Merkez Toki'deki, büyük Toki'deki binayı rushladık, en üst katı aldık. Alt katımız dolu, yan iki Toki dolu. Zaten çember bu üç Toki'nin arasında. Ee, kimse kimseye rush atamıyor. Sadece uzun fight, bombalar vesaire. O maç üçüncü olduk. Ve maçtan çıktığımızda, yani maçtan çıktığımızda herkes derin bir nefes alıp oh çekiyordu. Gerçekten büyük fightların içine düşüyorsunuz. Bu küçümseyen arkadaşlara e, hitaben e, bilmediğiniz konular hakkında lütfen yorum yapmayın. Yanlış yönlendirmeyin insanları. E, gerçekten bot oyunu değil. Arap arkadaşlarımız içerisinde söylüyorum. Gerçekten çok Arap var sunucuda. Orta Doğu olmasından dolayı Avrupa'ya göre daha fazla. Türk oyuncu sayısı az Orta Doğu sunucusunda. Arkadaşlar gerçekten iyi oynuyor. Yani Arap oyuncuları bu konuda, bu sunucudaki Arap oyuncuları özellikle tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten eğimleri çok kuvvetli, çok sert maçlar çıkıyor. Neyle karşılaşacağınız belli olmuyor. Sonuç itibariyle e, ekibimin, o dönemki ekibimin e, planlara sadık kalması sonucu beni çok güzel desteklediler. Şu an e, birçoğu aktif kadromda bulunmuyor. Yol ayrımını tercih etmiştik. O dönem bana yardım eden, destek olan herkese teşekkür ediyorum eğer ki bu videoyu izliyorlarsa. Onların desteği sayesinde sıralamadaydım. Güzeldi. Ve izleyen dostlarıma da şu soruyu soruyorum. Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Tekrardan Orta Doğu sunucusundaki maçları merak ediyorsanız, geçmemizi istiyorsanız e, yorumlarda belirtirseniz sizin için tekrardan geçiş yapıp buradaki maçları da tekrar inceleyip sıralamaya, oynamaya çalışabiliriz. E, şu an için Avrupa'da takılıyoruz. Ligimiz yine yüksek. Canlı yayınlarımıza katılan arkadaşlarımız biliyor. Daha da güzel e, etkinliklerimiz vesaire olacak. Umarım videomuzu izlerken keyif almıştırsınız. Orta Doğu sunucusu bu şekilde arkadaşlar. Fightlar sert, eğlenceli, öyle bot oyunu değil. Geçmek isteyen dostlarıma kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapmanız gereken tek şey e, kuracağınız ekiple planınıza sadık kalmak. Gerisi dişli çarklar gibi tıkır tıkır işler ve almak istediğiniz ünvanı çok kolay bir şekilde alabilirsiniz. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Umarım sizlere faydalı bilgi aktarmış olabiliriz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Tekrardan kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.